Hiç merak etmeyin. Göreve başladığım gün ilk işim döner sermayeyi güçlendirmek olacak.
Merak etmeyin Amil Bey. Bu okulda böyle şeyler olmaz.
Nasıl yani, bu okulun döner sermayesi yok mu?
Yok. Çünkü böyle bir şeye gerek yok.
E peki gelir gider hesaplarını nasıl yapıyorsunuz?
Okulumda her kalem dört denetçi tarafından denetlenir.
Ya dört denetçi.
Evet. Denetçilerden ikisi zaten yakın akrabam olur. E, en ufak bir şeyi gözden kaçırmazlar.
Ay, çok güzel. E, kantin konusunda muhteşem rahatlayacaksınız. Çok iyi şartlarla ihaleye verebilirim.
Kantin konusunda rahatız zaten. kırk dokuz yıllığına verdik.
kırk dokuz yıllığına.
Hı hı.
Ah, çok güzel. E, çok güzel. E, peki ya okul amblemli kravatlar, eşofmanlar? Çok ucuz yaptırabileceğim yerler var. E, izin verin bari bu iyiliği yapayım öğrencilerime.
Hiç gerek yok. Benim ortağım tekstil fabrikasından geliyor onlar.
E, bana bir şey bırakmamışsınız. Yani hizmet olarak demek istedim.
Sizin derin deneyiminizden ve otoritenizden yararlanacağız Amil Bey. Buyurun. İsterseniz sözleşmeyi imzalamaya geçelim artık.
E, e, tabii, tabii. <laughs> İmzalayalım da be, e, benim bir şeyim geldi.
Neyiniz geldi anlayamadım.
Yani e, tuvalete gitmem gerekiyor. E, siz imzalamaya başlayın, ben hemen geliyorum.
Ne güzel bu koltukta otururdu ya. Ba Mennan neredesin keçi derdi.
Mennan, neredesin keçi?
Amirim, amirim gerçekten siz misiniz yoksa ben hayal mi kuruyorum ya?
Çok kötü topaya geldik Mennan. Düşünsene, koskoca özel okulun döner sermayesi yokmuş şerefsizim. Mennan, istifa mektubumu postaya vermediğini söyle.
Ama amirim verdim.
Mahvoldum ben. Bittim. Boşu boşuna buradan da istifa ettim. Evdeki bulgurdan da oldum. Bittim ben şerefsizim. Artık işsizim.
Aman boş verin amirim ya, ne üzülüyorsunuz ya, siz de sayısaldan kazanırsınız ya, kuponunuzu yatırdım. <laughs> Vereyim buyurun. <laughs>
Bu benim istifa mektubum.
Aman ey, ama, ama ben yanlışlıkla sayısal kuponunu postaya verdim herhalde ya. Ama özür dilerim amirim, vallahi özür dilerim ya amirim. Amirim yanlışlıkla oldu vallahi ya.
Aslanım, gel seni bir öpeyim canım Mennan'ım. Canım Mennan'ım benim. <laughs> Senin salaklığınla gurur duyuyorum şerefsizim. <laughs>
Ayıp ettiniz amirim, ne zaman ben size salaklık etmedim ki?
Bir dakika.
Ya sayısal benim kupona çıkarsa? Gitti canım kupon. Çabuk ver sayısalın parasını!
<laughs> İşte bu ya amirim bu ya. Yüce Rabbim amirimi <laughs> eskisi gibi davransın diye yaratmış. Maşallah ya. Silkeleyin amirim silkeleyin. <laughs> Amir ya Yüce Rabbim amir.
Oh be oh! Devlet gibisi var mı? Özel okul benim neyime? İbo, Demet, siz de döndüğüme çok sevindiniz değil mi? <laughs> Herkes çok sevindi şerefsizim.
Yazıklar olsun size. Bir özel okula müdür olmayı beceremediniz.
Ama...
Sus! Sen özel okula müdür olacaksın diye ben bütün arkadaşlarıma parti verdim. Dünyanın masrafını yaptım. Haberin var mı senin ha? Var mı haberi?
Ee, ne diyebilirim ki, çok üzüldüm tabii.
Öyle kuru kuruya üzülmek de olmuyor. Çık iki yüz milyona.
iki yüz milyon mu? Ama efendim.
Aması maması yok. Yoksa sinirlerimi düzeltmek için Avrupa seyahatine çıkarım ona göre.
Ee, tamam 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 veriyorum, veriyorum paranızı. Buyurun.
Hı, şöyle.
Öf be öf! Özel okula gitsem de para alıyorlar, gitmesem de para alıyorlar. Nasıl baş edeceğim ben bunlarla? İliğimi kemiğimi kuruttular şerefsizim. Oo, oo!